Almıştık onu. Önce altızlarla birlikte çektik o yüzden.
Ha, çektin.
Hı hı.
Yani işte burada şimdi kuzu çekilecek.
Iğdır Üniversitesi Ziraat Fakültesi Hayvansal Üretim İşletmesi'nde iyi bir anne 6 tane yavru dünyaya getirdi. 6 yavrumuzun da durumu gayet iyi. Canlılar, keyifleri yerinde. Annemiz onları kurutmanın derdinde. Burası bizim hayvancılık işletmemiz, koyunculuk işletmemiz. Biz burada iki farklı ırkla çalışıyoruz. Bölgeye adaptasyonu sağlanmış morkaraman ırkı ve bölgeye yavaş yavaş adapte çalışmalar yapılan Romanov ırkıyla çalışmaktayız. Biz burada DAP İdaresi tarafından 2020 yılında bir koyunculuk işletmesi kurduk. Morkaraman koyunlarında yavru veriminin artırılmasına yönelik bir çalışmaydı. Bu çalışma kapsamında yapmış olduğumuz çalışmada bu yıl kuzu koyun başına düşen yavru sayısını 1.91'e ulaştırdık. Bunun yanı sıra ikizlik, üçüzlük, dördüzlük, beşizlik, hatta altız doğuran bir adet koyunumuz mevcut. Sağlıklı durumda kuzularının tamamı yaşamaktadır. Bundan sonraki yapacağımız çalışmalarda yine bu şekilde süperovülasyonu yakalayarak farklı çalışmalar yapmaktayız. Yapacağız ve hayvancılığa katkı sağlamanın her zaman yanında olacağız.
Bölgemiz Morkaraman ırkı koyunculuk üretimi ile beraber normal hayvancılık sektörüne katkıda bulunmakta. Bununla beraber daha çok Doğu Anadolu Projesi kapsamında desteklenerek yapılmış olan koyunculuk işletmemizde kuzu veriminin artırmasına yönelik bir çalışma yaptık. Bu çalışmaya ilgili de normalde morkaraman koyunlarda ikizlik %2-3 iken biz kendi Iğdır Üniversitesi şeyinde morkaraman işletmesinde bunun ortalama 200, 300, 400, 500 hatta 600'a kadar kuzu verimi elde ettik. Bundan beraber bu sonuçların bölgeye iyi bir katkı sunacağının kanaatine de varmış bulunduk ve şu an taleplerimiz oldukça artıyor günden güne de. Eğer böyle bir istekte yine dediğim gibi talepte bulunan çiftçilerimiz olursa onlara Iğdır Üniversitesi olarak her şekilde hizmet etmeye her zaman hazırız.